Cengiz hala dışarıda. Gel kanka, ben sana tarif edeceğim. Git şimdi. Havalandırmadan aşağı shift lane. Üçü de aşağıda, merak etme. Soldan shift lane kanka. Güzel. Güzel. Ananı korktum.
Ananı sikeyim.
Orospu çocuğu.
Solda.
Ha, oradan aşağı. Cam açık.
Sağına dikkat et.
Kapıyı ört gel. Kapı açık. Kapıyı ört. C'ye bas.
C R sus. Yukarıda.
Siktir et zaten vurduğun senindir.
Lan Cengiz bıçağı da yiyordun hemen girdi.
Beyler sakin. iki bin üst.